Değerli konuklarımız, şimdi ise nesnelerin internetini konuşmak üzere Vodafone'dan Emre Yorgancıoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Ali Emre Yorgancıoğlu. Vodafone Türkiye Kurumsal Pazarlama Direktörlüğü'nde bulut servisleri ve katma değerli servisler ürün yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bugün son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz bir kavramdan bahsediyor olacağım. Nesnelerin interneti kavramı. Bu kavramın bildiğiniz üzere İngilizce adı Internet of Things. Bu kavram çerçevesinde oluşturduğumuz altyapıları ve ürün ve servis hizmetleri de sizle paylaşıyor olacağım. Internet of Things kavramı her yıl neredeyse iki kat hızında büyümekte. IoT uyumlu cihazların dijital evrendeki etkisini şu an hissediyor durumdayız. Bunları sayılarla desteklemek gerekirse dijital IoT uyumlu cihazların şu an dijital evrendeki oranı %2 iken 2020 yılına geldiği zaman %10 gibi seviyelere ulaşacağını varsayıyoruz. Aynı şekilde mobil bağlantılı cihazların da dijital evrendeki yeri %17 iken 2020 yılına geldiğinde %27'ye ulaşacağını varsayılmakta. Bu IoT datasının büyümesiyle birlikte 30 milyara yakın birbirine bağlı cihazın 2020 yılında olacağı varsayılmakta. Tabii bu cihazların da yaratacağı çok büyük data trafiği olacak ve bu data trafiğini taşımak için de büyük networklere ve depolama alanlarına ihtiyacımız bulunmakta. Bugün yine baktığımızda bu sayılarla desteklemek gerekirse veri deposu dediğimiz alanlar 28 katrilyon iken 2020 yılına geldiğimizde bu sayının 4200 katrilyona çıkacağını varsayıyoruz. Bu büyümeyle birlikte geleneksel IT altyapılarında değişeceğini düşünüyoruz. Geleneksel olarak nedir? Sunucular ve uygulamalar bir veri merkezi üzerinde bulunurken daha akıllı cihazların ve akıllı ara katmanların bulunduğu IT altyapılarına bir geçiş söz konusu olacak. Bu yapıları da Internet of Things altyapısı diyor olacağız. Internet of Things tanımlamak gerekirse çeşitli haberleşme protokolleri sayesinde birbirleriyle haberleşen, birbirlerine data aktaran ve birbirleriyle akıllı bir ağ oluşturan cihazlar sistemi olarak da düşünebiliriz.
Yine hayata değer katan birçok uygulamada bununla beraber hayatımıza katılıyor olacak. Nedir bunlar? Akıllı şehirler, akıllı hastaneler gibi birçok hayata değer katan uygulamanın üreteceği datalar bulutta toplanıyor olacak. Tabii bu dataları buluta aktarmak yetmiyor. Bu datalara iş zekası katmak ve anlamlı hale getiren kullanıcı dostu arayüzlerle de birleştirmemiz gerekiyor. Bunun içinde büyüyen IoT dataları artık hani geleneksel yapıdaki sadece bir cihazın veri merkezine aktarmasını çoktan aşmış durumda. Bunun için daha farklı yapılara geçmemiz lazım. Bunlar belki kod seviyesinde güvenli, çok katmanlı, hızlı işleyen ve gerçek zamanlı veri üreten altyapıları kurmak zorundayız. Tabii altyapı kurmak yetmiyor. Doğru yapıları da kurmak çok önemli. Çünkü en alt katmandan, yani örneğin bir belediyenin ürettiği bir trafik belgesi bir sensörden en üst seviyeye çıkana kadar her katmanı çok doğru bir şekilde planlamak ve kurmak çok kritik bir hale gelecek. Bu yapılarda da kamu kurumlarındaki bilgi işlem yöneticilerinin artık rollerinin değişeceğini düşünüyoruz. Işıkları açık tutmak deyimi, yani artık bir kamu kurumunun artık sadece o kamu kurumunun sistemini yönetmek, IT altyapısını sürekliliğini sağlamak değil, bilgi işlem yöneticilerimizin kamu kurumlarının ana faaliyet alanlarına değer katan, inovasyonu sürükleyen birimler haline gelmesi de gerekli. Peki biz ne yapıyoruz Vodafone olarak? Bu IT dönüşümünü desteklemek için birçok yatırım yapıyoruz. Bunlardan en büyüğü 2013 yılında kurduğumuz Vodafone Esenyurt'taki veri merkezi ki biz bu veri merkezine Vodafone Teknoloji Üssü diyoruz. Bu teknoloji üssüyle beraber artık kamu kurumlarının ihtiyacı olan IT ve iletişim hizmetlerini tek bir noktadan sunabilir duruma geldik. Bu teknoloji üssüyle birlikte ana odak noktalarımız bulut ve yönetebilen hizmetler haline dönüştü. Kısaca bu Vodafone Bulut Teknoloji Üssü'nden bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Esenyurt Veri Merkezi 9000 metrekare alanda kurulmuş Türkiye'nin en büyük veri merkezi durumunda. En yeni ve en üstün teknolojilerin bulunduğu bir veri merkezi. Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış veri merkezi. Yine Tier 3 Plus seviyesinde dizayn edilmiş. Tier 3 Plus'ın getirdiği %99.982 gibi bir erişilebilirlik oranı sunuyoruz. Yine bir veri merkezinin en önemli kriteri enerji verimliliği çok önemli. Enerji verimlilik oranımız da 1.3 gibi çok iddialı bir rakamın altında şu an.
Bu da veri merkezimizin çeşitli görselleri. Veri merkezini kurmak, altyapıları kurmak sadece yeterli değil tek başına. Ar-Ge ve inovasyon geliştiren bünyemizde grup şirketlerimiz var. Bunlardan en önemlisi Oksijen firmamız. Oksijen firmamız 600 tane Türk mühendisten oluşan bir firma ve sadece Türkiye Vodafone'a değil, grubun içindeki 21 ülkeye de mobil yazılımlar ve uygulamalar geliştirmekte. Oksijen'in ana faaliyet alanlarından bahsetmek gerekirse en başta Ar-Ge ve inovasyon konusunda çalışmakta. Yeni ürün ve servislerin tasarlanması, gerçekleştirilmesi, yeni teknolojileri ve ürünler için destek sağlama, mevcut ürünlerin güncellenmesi, üçüncü parti ürün ve servislerle buluşturma ve 7/24 teknik destek bakım onarım gibi düşünebiliriz. Tabii bu yatırımları yapmak yetmiyor. Bu yatırımları da sizin gibi kamu kurumlarına ve diğer özel sektörle buluşturmak gerekiyor. Bununla ilgili de bizim en önemli görevimiz merkezle saha arasındaki farkındalığı ve iş sürekliliğini arttırmak. Bununla ilgili de birçok uygulama ve servis hizmeti sunuyoruz. Bunlara örnek vermek gerekirse form yönetimi, anket yönetimi, bilgi sorgulama gibi çeşitli servis ve hizmetlerimiz mevcut. Bu servislerin birkaçını örnek veriyor olacağım. Lokasyon bazlı servisler. Lokasyon bazlı servislere şöyle düşünebiliriz. Kamu kurumlarının bazıları biliyorsunuz sahada operasyonları yürüten kamu kurumlarımız var. Bunlar için de anlık olarak sevk ve idare çok önemli. Yani çalışanın nerede olduğunu ve verimli bir şekilde en yakın noktaya ulaştırabilmek konum bazlı servislerle mümkün. Diğer bir servisimiz de örnek servislerimizden zenginleştirilmiş içerik servisimiz, gerçeklik servisi. Bildiğiniz üzere şu an biz bir kamu kurumuna gittiğimiz zaman vatandaş olarak kamu kurumunun içerisinde kaybolabiliyoruz. Zenginleştirilmiş gerçeklik servisleriyle birlikte kamunun içerisinde çok kapalı bir ortamda herhangi bir kişiye bağımlı kalmadan navige edebilir duruma geleceğiz. Diğer bir akıllı servis örneğimiz de akıllı bas konuş servisi. Bu da temel bir akıllı bas konuş servisinin çok ötesinde bir servis. Sadece bir akıllı bas konuş değil, anlık olarak mesajlaşabildiğiniz, data aktarabildiğiniz, konum paylaşabildiğiniz, hatta iş emirleri bile yönetebildiğiniz bir uygulamamız. Diğer bir servisimiz de TCKN SMS servisi. Bildiğiniz üzere kamu kurumlarının birçoğunda vatandaşlarımıza ait TCKN bilgileri mevcut ama bazen iletişim bilgileri güncel olmayabiliyor. Bizim bu servisimizle birlikte Vodafone izinli veri tabanında bulunan abonelerimizin TCKN bilgisiyle SMS atabilir duruma geldik. Öncelikle tabii güzel bir havada beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de sunumu çok uzatmak istemedim program kaydı için.
Vodafone olarak biz yatırımlarımızı ve iş sürekliliğimizi sağlayacak bütün uygulama servislerimizi ile birlikte kamunun yanında olduğumuzu belirtmek isterim. Teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz var mıdır? Sağ olun.